Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yorumları okuyoruz.
Buradaki yorumları okuyacağız bugün. Başlayalım hadi okumaya.
Devran'a oynayan çocuk çok benziyor.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Devran olan çocuk tam da taklidini yapmış. Çok güzel olmuş. Videodan çıkamıyorum. Abi sana yazmışlar.
Arkadaşlar teşekkür ederim ama biraz da kardeşimi övün yani. Onun da emeği var. Hep beni övmeyin.
Sahipsizler seven kaç kişiyiz? Çok iyi olmuş ve gerçek olmasına benziyor.
Sahipsizlerin çocuk bölümü çıksa keşke. Aa, Devran ve Samet köylü olsaydı böyle olurdu. Teşekkür ederiz. Biz ama köylü değiliz. Biz şehir çocuğuyuz.
Araba sürenin sesi çok güzel. Çok güzel olmuş.
Sahipsizler dizisi hariç herkes beğendi. Çok yakışıklı, çok şakacı. Çok iyi lan, videodan çıkamıyorum. Evet. Yemin ediyorum aynı Samet, aynı Devran. Bence bu çocuklar sahipsiz oyunculu olsunlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kim yazmış bunu? Arda Cesur'a çok teşekkür ederiz. Temu'dan aldığım <laughs> sahipsizler.
Abi teme ne ya?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bildiğiniz şey pat pat mı? Evet evet efendim enişte.
<laughs> Ben de şimdi video çekiyordum, YouTube'a atacağım.
Kardeşim acaba ya da kuzeni?
Bu benim abim ya.
<laughs> Canım benim ya. İstediğiniz bir dizici oyuncu varsa taklit edebilirim. Yorumlara yazın. Çok yakışıklısınız.
Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Kız çocuk varsa Azize Devran gelsin. Ya ben Devran'ım zaten var da. Şimdi kız çocuğu nereden bulacağız? Soru bir. Kafamda yanıt. Allah Allah. Ha ha ha. Evet. Hayır hayır hayır. Gıcık yazmış. Kime gıcık yazdın? İki kişi var da burada. Bele video <laughs> çekmedi.
Bana yazdınız ya.
<laughs> Ya zamansız yorum okuyorum. Evet arkadaşlar, ne kadar yorum yaparsanız o kadar yorumunuzu okuyacağız, isminizi okuyacağız. Kanalımıza abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.